Birader, hesap dedik duymuyor musun? Geliyor hesabına. Nereden tanıyorsun sen o çocukları? Tanımıyorum. Belki hiç vazgeçmeyeceksin değil mi yalan söylemekten? Ya senin amacın ne ben anlamıyorum ama düş artık yakamızdan. Farkındaysan sürekli peşinde dolanan sensin. Bir karar ver. Benden uzak mı duracaksın yoksa sürekli konuşmak için bir bahane mi arayacaksın? Bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Nereden buluyorsun sen bu yüzü? Benim seninle ne işim olur ki? Sen benim babam dediğim adamın canına kastettin be. Ben suçsuzum ve bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama o kadar kibirlisin ki Sırf tükürdüğünü yalanmak için gidip tamirhanenin kayıtlarını bile izleyemiyorsun. Elif. Nereye? Gerçeği öğrenmeye. Hadi topla kendini incir. すでき。 misiniz? Kendimi tutamadım. Kusura bakmayın lütfen. Ya asıl siz kusura bakmayın. Ben çok özür dilerim. Özür dilenecek bir şey yok. Ben yani bebeğim hakkında konuşmak onun yaşadığına dair inancımı arttırıyor. Bakın gerçekten benim niyetim sizi üzmek değildi. Hele siz benim için bu kadar fedakarlık yapmışken. Öyle düşünmeyin. Hem ben bir şey yapmıyorum ki zaten. Sadece yanınızda duruyorum o kadar. Bakın dilerseniz böyle üzücü şeylerden bahsedip can sıkmayalım. Biraz kafa dağıtmak ister misiniz? Nasıl? Şey, benim bir fikrim var. Buyurun gelin. Elif, Birazdan temelli gideceksin bu mahalleden. Bak senden başka tabirhaneye giren çıkar ya. Film arşiviniz mi var? Bunları pek kimse bilmez. Eski film var. Çok severim. Özellikle de Rüzgarın Kalbi çok etkilendim. Yani çok etkilenmiştim izlediğimde. En sevdiğim filmdir. Benim de. Ee, o zaman ne izleyeceğimiz belli oldu. Şey... Şey, ben şu projeksiyonu alayım da salonu kurup izleriz. Hayır, hayır, siz hiç zahmet etmeyin. Ben hemen onu alacağım şimdi. Ya... Başınız falan döner. Yok, ben alırım gerçekten. Ol, olur mu öyle ben şey? çok üzülebilirim.